Toplumu dizayn etme ve siyaseti tasfiye etme aracı olarak kullanmayı sürdürüyor. Son on günde yaşadığımız örnekler bunu açıkça ortaya koyuyor. Zaten öncesini de tarihini de çok iyi biliyoruz. Dün Gezi kararı onandı. Ee, Ekrem İmamoğlu hakkındaki kararın gerekçesi yayınlandı. Ondan önceki gün Deniz Poyraz davasında asıl sorumluları gizleyen bir göstermelik mahkumiyet kararı verildi. Bunların hepsinin gösterdiği bir şey var. İktidar korkuyor. İktidar halktan korkuyor, örgütlü güçlerden korkuyor, birleşik demokratik mücadeleden korkuyor. Türk Tabipleri Birliği'ne yönelen bu saldırı da tesadüf değil ve yeni değil. on iki Eylül'e kadar geri gidebiliriz. O günden bu yana sürdürülen emek, özgürlük, demokrasi mücadelesinde çok özel bir yeri var Türk Tabipleri Birliği'nin. Şebnem Korur Fincancı hocamızın da bu mücadeledeki yeri, özel katkısı ve emeği herkes tarafından biliniyor. Türk Tabipleri Birliği savaş bir halk sağlığı sorunudur dediği andan itibaren bu yeni yönetiminde özel bir hedefi haline gelmiştir. Türk Tabipleri Birliği'ni susturmak istiyorlar. Şimdi Merkez Konseyi'nin bütün üyelerine örgüt üyeliğinden dava açtılar. Ee, bu oyunları sürdürecekler. Öyle görünüyor. Seçim çalışmalarını da bu kötülük yöntemleriyle derinleştirmeye çalışacaklar. Ama karşılarında dayanışma içinde örgütlü, güçlü bir mücadele görürlerse duracaklar. Ancak böyle bir mücadeleyle durdurabiliriz. Bak bunu şimdi keşfetmiş değiliz. üç yüz elli yıl önce e, Spinoza söylemişti. Despotların halktan korkmalarının, pardon, despotlar baskıyı ve korkuyu artırıyorlarsa halktan korktukları içindir. Hele korkmayan bir halk varsa bu despotların en büyük korkusudur. İşte biz de diyoruz ki Şebnem Korur Fincancı dik duruşuyla korkmadığını gösteriyor. Türk Tabipleri Birliği, Merkez Konseyi ve bütün emek, emek, e, sağlık emekçileri korkmadıklarını gösteriyorlar. Burada bulunan bütün kitle örgütleri temsilcileri, bireyler korkmadıklarını gösteriyorlar. İşte bu iktidarı çok korkutuyor.
Korkmakta haklılar. Bu örgütlü birleşik mücadele karşısında kaybedecekler çünkü. Başka yolu yok. Bu kötülük düzenini değiştireceğiz. Hep birlikte değiştireceğiz ve hep birlikte kazanacağız.
Mikrofonu versene bir daha ya. Çalışmıyor galiba.
Ben Seyfettin Bey'e vereyim onu.
Bir sıkıntı var.
Omuz omuza.
Onlar ortaya gelsin.
Gelemiyorlar ki.
Biz her seferinde dolanmayalım yani.
Teşekkürler. Aramızda Türk Mimar Mühendisler Odası İstanbul Koordinasyonu'ndan Seyfettin Avcı var. Sözü onu vermek isterim.
Teşekkür ederim. Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, hepiniz.